Benim könlüm ağlayar ağlayanla birlikte. Karabağda karalar bağlayanla birlikte. iller keşti, göz yaşın silebilmir Karabağ. Azadlık geldi ama gülebilmir Karabağ. Dünya duysun bu sesi. Bu ses şergin sesidir. Bu ses ulu milletin Necip ilgin sesidir. Bu ses Azerbaycan'ın, bu ses Türk'ün sesidir. Bu Ermeni canımıza qast elədi, qastardı. Ya Qarabağ, ya ölüm, başqa yolu yok artık. <laughs> Qarabağda qan var, qan. Qanlar qar eritti, çağlayır Azerbaycan. Bu dəhşətli ey dünya, bir dön bize bax artık. Ya Qarabağ, ya ölüm, başka yolu yok artık. Azerbaycan, Azerbaycan bir gözdü Karabağ sebebeyi. Gözüme mi göz dikti bu Ermeni köpeği? Bu köpek senin dünya kapımızdan çak artık. Ya Karabağ ya ölüm başka yolu yok artık. Karabağ'da kap dastanlar o günahsız insanlar gülleye basılırken, körpelerin başları daşlarla ezilirken, kimse mene diyenmez dişlerini sıkartır. Ya Karabağ göğülüm, başka yolu yok Dünya yeter göz dişme. Bu insanlık suçuna, Bak gözünü kan tutmuş Ermeninin bicine. Ya bu işe bir son koy, ya aradan çık artık Ya Karabağ yağalım, başka yol yok artık. Dünya aradan çık, bu problemi Azerbaycan askeri halledeyim. Bugün Azerbaycan askeri Ali Başkomandan'ın emri altında. Yanında Azerbaycan halkı, Karabağ'ı ve Azerbaycan'ın bütün tarihi topraklarını azat edebmeye hazırdı. Allah sizi korusun. No. Allah Azerbaycan askerini korusun. Valim. Allah Azerbaycanımızı, milletimizi, bayrağımızı korusun. Türkiye tüm imkanları, tüm kalbiyle kardeş Azerbaycan'ın yanında olmayı sürdürecektir. Azerbaycan ve Türkiye iki devlet tek bir devlettir.